Evet efendim. FIFA serimizin ikinci videosu. <clears throat> Deplasmanda Beşiktaş. Ne diyor? Dur bir dakika. Bir gol maçı kazanır. 3 golle. Rating de 8. Zor zor bunlar zor. Oynamıyorum ben. Tuşları unuttum. Sayılmaz böyle. Oo, bana atacağın o kadar.
Read that beautifully and snuffed out the danger. He's on his way now.
Bak yedik golü amına.
And he's going to shoot. And he's kept out the shot.
Bravo kale.
It's still in play, though. Well, that is the goal.
Şutu yese daha normal.
Maybe of many here in this match. Really good contact with the head, and it flew in.
Uğur Özbek mi? Ufuk Özbek.
You've got to push him wide of the post. He's just pushed that one back out.
Bilmiyorum hangi topçu olduğunu. Normal golü yese daha
Hammered it home.
And that was the first goal of the game.
üzülesi bir şey değil. Gel.
And straight to the defender.
Mouse'u bir çek amına.
It's not a great cross.
Güzel pas da gitmez. Hadi oğlum ne biçim top oynanıyor.
Chance looked as though it was on, but they've blocked it off well.
Çok güzel blok. Bir de sen topu kap. Çok güzel gel.
In he goes on the slide. Great tackle.
Oğlum şunu niye havadan atıyorsunuz? Boyum uzunmuş. Çok güzel. Yazdım bunu. Şuradan vur artık.
The ball goes kick.
Amına kodumun top. Yarım saat top sürüyor ya. Bu maçı kessem mi acaba buna? İğrenç oynuyorum. İndir oğlum. Harika. Gel bir daha. At önüme. Çok güzel.
They're keeping possession with their passing here.
Kanka oradan da yani şöyle kafa vurmazsın amına.
And it's nowhere near the target.
Yayın ortasındasın bak. Böyle. Gözlük düştü. Baş. Bunu top istemezsek. Oho. Şu dayı atakları benden daha çok sikiyor.
Throw in here.
Dışa oyna. Dışa oyna artık. Gel ortaya. Hadi amına koyayım. Top at.
Good understanding between the two of them. Well, he was throwing the shot, but he wasn't really set for it.
Onun için gol sandım lan.
No, body shape was all wrong. You could
Bak,
They're
see that.
koşuyor bak.
still losing. They've got to surely switch the emphasis somehow.
Aşağılık köpek senin uzun saçını kim at bana at.
They're not that far behind, and they still have a little bit of time, so for it, trying to attack makes sense to me.
Mal ya bu adam. Bir daha gel. Al kanka. Faul var.
That's a thoughtful ball as well.
Gel.
And the defender, a long clearance, gets the ball well away from the goal.
En başta. En başta bunları düşünmen lazım. Bir de eksi yazacak. Ay sikeyim. Eksi, her sike eksi yazıyor.
Well
Gel.
played. Either side he might have scored, but he's put it straight at the keeper.
Açı bozuk ya. Elini ayağını indir öyle hareket yapma. Bir tane şutumuz olsun kaleye göt. Hep siz mi vuracaksın?
It's going to be a change.
Change of tactics. By keeping the opposition at bay, and they just had enough firepower to get themselves through.
6.5 mu? Kanka bence takıma göre iyi oynamışım yani. Neyse. Hepsi failed amına. Puan bile vermemiş. Neyse bu maç. Dur. Oto gelişmeyi açayım mı? Atamasın ona.
One or two options for the player in possession now.
Oğlum ben nasıl tutayım onu amına? Bizde o top.
Good clean tackle.
Harika. Al kanka. Senin o ayağını sikeyim. Bir koşacak gibi yaptın ya. Siktir gidin, ben bu takımda oynamam. Beni transfer edin amına. Lazım ya.
The cross coming in, and they've cut it out.
Analog da böyle olur.
And the defending is good.
Çok iyi pas. At adamın önüne. Ha benim önüme at. Çok iyisin oğlum. Faul. Amını sikerim faul. La sakatlandım kanka, saçmalama ya. Oğlum bu hakem var ya harbi satın alınmış bir orospu çocuğundan başka bir şey değil ya.
They've linked well, these two. He's gingerly getting back onto his feet.
Hala kalkamadım. Amına kodum bari maçı durdur.
Yeah, he's a tough cookie. I don't think there'll be a problem.
Yarraydı çar ya. Güzel ha, şöyle bir tek top. At geri bana.
Good team play here.
Al kanka. Pasa bir bak. Offside'da mıydın lan?
Good pass.
Amını sik.
And we've got an offside here. Well, that ends that passage of play quite clearly.
Gol de oldu lan. Şeyi izlemek istiyorum. Kim
Free kick.
Yeah, I think that was very close, Martin.
vuruyor o kafayı? <laughs> Adam kendi kalesine attı amına. Keşke offside olmasa. Evet, at ona da iyice sikilsin değil mi pozisyon? Aç ortayı.
Sliding challenge now. That is a free kick.
Aha. Hakem tam bir orospu çocuğu. Buna kanaat getirdim.
That attempt to win the ball was unsuccessful for the defender.
Offside yok, at golü.
Good play by the attacker here.
Sikerim asist yaz.
And he's put it in for the goal.
Adamın attığı şuta bak kanka.
Well, right on half-time, and they're going to go in, Andy, with a lead.
Oh, they'll be right after that.
Sabahtan beri böyle yeteneklerim vardı amına koyayım. Niye göstermiyorsun?
And the score is 1-0. There. And he's worked the ball through to his teammate superbly.
At önüme. Harika. Al kanka. At oğlum golünü.
And here's the shot. That could be very costly, that miss.
Az önceki şuta bak. Gerçi kayarak vurdu şimdi.
Unbelievably good chance, I have to say.
Bir de onu almamak lazım. Yerler ıslak. Olsun. Güzel. Bencil oynamayacaksın abi. Playmaker. Gel. Başrol oynayacağım. At.
Easy bit of interception then.
Gel bakayım. Kaçtım geri. Güzel top. Baba gidiyor gole. Baba yolcu. Baba geliyor. Baba geliyor. Baba gitti ve golünü attı.
Well, this is the one that everyone seems to want to emulate. It's the robot.
And I think that's difficult.
That's a
Oyna üstüne.
Ne kaçırmış lan.
He's in the clear.
Offside de yok. At oğlum onu. Bu mal atamaz ki.
That's a brilliant goal.
Yakından mı bakayım buna? Oğlum kelmiş ya lan, saçı uzun gözüküyor.
Big goal for them because really they're widening the margin now and it shouldn't be closed, Phil.
Ha ta arkadaymış.
No way back for them now, Martin. I think this is game over.
<laughs>
This is a key moment for the manager.
Amma yağmur yağdı be.
He knows he's got the lead.
Ankara bugün yağışlı moruk.
He's now going to do his best to try and retain that. That's a good lead. 3 goals to nil.
Güzel. Güzel galibiyet. 3 puan 3 gol.
Not wasting any time. Purposeful passing here.
Ananı sik.
Here it is. It's a goal. And they've got one back. It is a goal at each.
Güzeldi.